yirmi bir Eylül'de hayatınız değişebilir. Bu güneş tutulmasında mutlaka okumanız gereken bir dua var. O gün ettiğiniz duaların, niyetlerin ne kadar hızlı gerçekleştiğine inanamayacaksınız. Bakın o gün bize yepyeni bir başlangıç, arınma ve ilahi bir enerji getiriyor. Önümüzdeki Mart ayına kadar sürecek bir enerjiden bahsediyoruz. Mutlaka cevap alacağınız o dua zinciri. yirmi bir Besmele ve kırk bir İnşirah suresini okuyorsunuz. Niyetinizi edip ardından şu cümleleri ekliyorsunuz. Allah'ım bu tutulma ile gelen hayrı ve şifayı kabul ediyorum. Bütün düğümlerim senin Ya Fettah, Ya Rezzak isimlerinin kudretiyle şifalanıyor diyorsunuz. O gün bunları yapın, mutlaka cevap alacaksınız. Çok tesirli, çok sırlı bir dua zinciri. Duanızı ettikten sonra da o enerjiyi, o teslimiyete uyumlanın. Gerisini düşünmeyin. En kısa sürede dualarınızın kabul olmasına niyet ediyorum.